Malzeme listesini vermiştim.
Yarına her şey hazır İnci Hanım.
Güzel.
Evet. Hoş geldin genç.
Hoş bulduk.
Kutlarım. Sen de büyük bir ışık olduğunu biliyordum. Ne oldu? Dört beste neredeyse açık arttırmada gitti. Çok ünlü üç şarkıcıyla senin adına bir anlaşma yaptım.
Ne anlaşması?
Yeni albümlerinde senin bestelerini okumak istiyorlar.
Dikkat et Şinasi. Başın dönmesin.
Beni beklemiyordunuz sanırım.
Bugün dersimiz olduğunu unutmuşum. Öyleyse soyut çalışalım. Soyut bir kavramı somut olarak ifade et.
Her şey olabilir mi?
Hayal gücü dahilinde her şey olabilir.
Tamam.
Yalnız biraz hızlı çalış. Bugün erken çıkacağım.
Bunlar iki şarkıcının yeni albümlerinde çıkış parçası olarak kullanılacak.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim Nihat Bey.
Bana değil. Rüyaya teşekkür et. Evet, seni ben keşfettim ama o parlattı. Nedense bu kız seni çok iyi tanıyor.
Biliyorum.
O halde bu akşam bir kutlama yemeği yapalım. Hı? Senin menajere de haber ver, tamam mı?
Tamam. Akşam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Ha Şinasi. Al bakalım. Hayırlı olsun.
Hepsi bu mu?
Bu.
Selam.
Hoş geldin Özgür.
Seni merak ettim. Akşamdan sabaha durumlar nasıl?
Aynı desem.
Macit, bir de şunlar var. Elimizdekilerin en iyisi bunlarmış.
Bunlar yeni koleksiyon için uygun değil.
Ama senin istediğin tipte kumaşlar için özel sipariş lazım.
Bu ne? Bunun dokusu nedir?
Onu bilmiyorum ama hemen sordurayım.
Bu ipek şantuk. 150 denye iplikten 30 çözgü 28 atkı sıklıkla dokunmuş.
Ne?
Tabii üstüne işleme yapmayı düşünüyorsan jakarı tercih etmelisin. Ya siz öğle yemeği yemiyor musunuz? Ben çok açım.
Ne yeme Özgür? Bu kadar kumaş bilgin nereden geliyor senin?
Fabrikadan.
Ne fabrikası?
Senden sonra Hindistan'da ne yaptım sanıyorsun?
Özgür. Sana inanmıyorum.
Kumaş mı lazımdı? Benim Fransa'daki nacizane fabrika bu işlerde hiç fena değildir.
Özgür, hemen anlaşma şartlarını konuşuyoruz.
Olmaz yakışıklı. Ben çok açım.
Değil mi?
Sayılır.
Değerlendirmeyi sonra yapacağım.
Tamam.
Bu çalışmaya bir isim verseydin.
Aşktan uzağı yalnızlık.
Duygu, seni şirkette görmeye alışkın değilim, çok şaşırdım.
Alışsan iyi olur canım. Babamı şirket dışında başka bir yerde göremediğim için.
Burcu.
Buyurun Macit Bey.
Kızlar.
Beyler çok keyifli görünüyorsunuz.
Aranılan kumaş devi bulundu.
Nasıl?
Yemekte konuşalım mı?
Nerede yiyeceğiz?
Her zamanki yer.
Tamam, süper fikir.
Buyurun.
Süper fikir.
Kül kedisi?
Şayka, ben senden bir şey isteyeceğim. Bana Macit'in nerede olduğunu söyler misin?
Hay hay, yalnız aklında olsun, yanında Pelin var.
Yanında kimin olduğu umurumda değil. Nerede orası? Tamam. Teşekkür ederim.
Cihan. Akşama kutlama var, hazır ol kardeşim. Tamam, görüşürüz.
Allah'ım sen bana yardım et.
Macit, sen Özgür'ün babasının bu sektörde olduğunu nasıl bilmiyorsun?
Evet, bilmiyordum. Çünkü en son bıraktığımda babası Paris'te mücevher işiyle ilgileniyordu.
Doğru. Kumaş benim işim. Hindistan'da merak sardım.
Yalnız sözleşmeyi imzalamadan önce...
Özgür, bence biz bu sözleşmeyi bugün imzalayalım.
Olur. İstersen hemen burada imzalayalım ha.
Nasıl istersen.
Yok artık.
Birazdan.
Macit, bu sözleşme beni buraya bağlıyor.
Evet dostum. Artık senin de bir yerlere bağlanma vaktin geldi bence.
Sanırım. Ama biraz daha düşünmem lazım.
Düşünme. Akıl insanı korkaklaştırır dostum. Bana güven. Bu senin için de iyi bir başlangıç olacak. Neriman?
Çok güzel. Yine müthiş zamanlama. Ben de Neriman nerede kaldı diyordum.
Benimle geliyorsun Macit. Hemen.
Hayır Neriman. Hemen olmaz. Önce almam gereken bir imza var.
Evet, imza.
Hayırlı olsun dostum.
Hayırlı olsun.
Afiyet olsun.
Ne diyorlardı? Bir taşla iki kuş mu diyorlardı? Ya da bir kuşun peşinde iki taş.